Dışarıya yağmur, yüreğime hasret, fikrime sen. Nasıl yağıyorsunuz üçünüz birden, bir bilsen. Yağmurdan kaçanlar ve yağmura koşanlar. Tam ortasında bu çelişkinin ben. Gözyaşlarım yağmura karışıp düşer bir fidanın toprağına. Sonra boy verir sevdanın dar ağacına. Dışarıda çıldırasıya yağan yağmur ıslatmıyor caddeyi. Hasretinin yüreğimi, fikrinin aklımı ıslattığı kadar. Bir yıldız tutarım gecenin karanlığında. Ne sen bunu bilirsin, ne de yıldızlar. Yıldızlar kadar uzak olsan da bana, gökyüzü kadar büyüktür sevdam. Bu sevdanın mağdur kalacağını bilsem de, ki mağdur kalan sadece sevdam değil, yüreğim de. Yine de yüreğimde eksilmez umudun. Gökyüzü güneş yangını, bir hisle sarsa da bedenimi, hükümsüz bir sevdanın sanığıyım ben. Ama bilemezdim ki gözlerinde müebbet yiyeceğimi. Hükümsüz sevdam, bırakma beni hasretinin kıyısında. Ya al götür beni derinliklerine, ya da vurma dalgalarını yüzüme. Artık anla ve dinle. Gitme benden uzağa. Uzadıkça hasretim buz tutar yüreğim. Yağmurcuk.